Yalı Çapkını ikinci bölüm fragman analiz. Ferit'in Seyran'ı istemesi ortalığı karıştıracak. Kazım kızı Seyran'ın bu evliliği kabul etmesi için zorlayacaktır. Esme ise kızının evlenmesini isteyecektir. Ablası bu duruma çok üzülecek. Kardeşlerin arasını bozmayacak, birbirlerine daha çok destek olmalarını sağlayacaktır. Ablası Seyran'ın bu evlilikten kurtulması için ona tüm desteği sağlayacaktır. Seyran ise evlenmek istemediğini söyleyip sevgilisinden onu kaçırmasını isteyecektir. Ablası Seyran'a destek olacak. Ferit her ne kadar bu evliliği istemese de kızı ilk görüşte beğendiği için bu evlilikten memnundur. Seyran'ın tek isteği ise üniversite sınavına girmektir. Sevgilisi onu kaçıramayacağını söyleyince Seyran istemediği bir evliliğe doğru adım atacaktır. Seyran'ın evliliği Suna'yı çok üzecektir. Çünkü hayalleri yıkılmıştır.